Selamünaleyküm kardeşlerim. Allah'ın rahmeti, selamı ve bereketi hepimizin üzerine olsun inşallah. Bu videomuzda kimsenin kimseye tahammülünün kalmadığı şu günlerde unutulan bir duygumuz olan merhametin faziletlerinden bahsedeceğiz inşallah. Umarım bu videomuz hepimizin günahlardan kararmış kalbini tövbe ve istiğfarla yeniden tertemiz edip merhamet tohumlarını atıp filizlenmesine vesile olur inşallah. Videomuza geçmeden önce sizlerden küçük bir ricamız olacaktır. Lütfen videolarımızı faydalı buluyorsanız o güzel yorumlarınızı bizlerle paylaşmayı ve videomuzu beğenerek diğer Müslüman kardeşlerimize ulaştırmayı ihmal etmeyin inşallah. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cennete sadece merhametliler girecektir. Orada bulunan sahabiler, Ya Resulallah, biz hepimiz merhametliyiz derler. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem onlara şöyle cevap verir. Sırf nefsini esirgeyen kimse merhametli değildir. Merhametli kimse hem kendini ve hem de başkalarını esirgeyendir. İnsanın kendine karşı merhametli olması, kendini Allah Celle Celaluhu'nun azabından esirgemesi, yasaklarını işlemekten, emirlerini yapmaktan sakınmasıdır. Bu da günah işlemekten vazgeçerek, işlenmiş günahlardan tövbe ederek, ibadet ederek ve ibadet ederken sırf Allah Celle Celaluhu'nun rızasını gözeterek olur. Başkasına karşı merhametli olmak da İslam'ın tespit ettiği kul haklarına ve canlılara hürmet, riayet, başkalarına zarar vermemektir. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, Müslüman eliyle ve diliyle başkalarına zarar vermeyen, hayvanlara merhamet ederek onları güçleri dışında kalan iş ve yüklere koşmayandır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor. Adamın biri bir gün yolda giderken susuzluktan yanacak gibi olur. Bir kuyu bulur. Basamaklarından inerek suyun yanına ulaşır. Kana kana içerek yukarı çıkar. Bu arada gözüne susuzluktan dili sarkmış bir köpek ilişir. İçinden bu zavallı köpek az önce benim olduğum gibi şiddetli bir susuzluk çekiyor der.
Yeniden kuyuya iner, ayakkabısına su doldurur ve köpeğe bu suyu verir. Hayvanın susuzluğunu giderir. Adamın hareketi Allah Celle Celaluhu'nun hoşuna gider. Karşılık olarak onun günahlarını affeder. Dinleyen sahabiler Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme hayvanlardan dolayı da ecir kazanabilir miyiz diye sordular. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem her ciğeri kurumamış canlı varlık sayesinde ecir kazanılır. Enes bin Malik radıyallahu anh buyuruyor. Bir gece Hazreti Ömer radıyallahu anh dolaşırken bir köşede konaklamış yolcu kafilesine rastlar. Onlara hırsızlık yapılmasından korkar. Hemen Abdullah İbni Affa radıyallahu anh'a varır. Abdullah Hazreti Ömer'e ya emir el müminin, gecenin bu saatindeki ziyaretinin sebebi nedir diye sorar. Hazreti Ömer radıyallahu anh yolda gezinirken bir yolcu kafilesine rastladım. Bir köşede konaklamışlar. İçimden bunlar şimdi uykuya dalınca hırsız baskınına uğrayabilirler dedim. Gel ikimiz onlara bekçilik edelim diye cevap verir. Böylece ikisi birlikte yola çıkarlar. Kafileye yakın bir yerde yere çömelerek sabaha kadar yolculara bekçi olurlar. Tan yeri ağarınca Hazreti Ömer radıyallahu anh, ey yolcular haydin namaza diye seslenir. Bunun üzerine yolcularda kıpırdamalar başlayınca Hazreti Ömer radıyallahu anh oradan ayrılır. Bize düşen sahabilerin Allah Celle Celaluhu onlardan razı olsun yolundan ayrılmamaktır. Allah Celle Celaluhu onları birbirine karşı merhametli diye övmüştür. Onlar hem Müslümanlara hem de bütün canlılara karşı, hatta Müslüman olmayan azınlıklara karşı merhametliydiler. Bildirildiğine göre bir gün Hazreti Ömer radıyallahu anh kapı kapı dolanarak dilenen yaşlı bir gayrimüslim ile karşılaşınca der ki, sana karşı haksızlık ettik. Gençliğinde senden cizye aldık. Şimdi ise seni perişan bıraktık. Arkasından da adamın ölünceye kadarki geçiminin Beytülmal'den karşılanmasını emreder. Hazreti Ali keremallahu veçhehu buyurur ki, bir sabah erken saatlerde Hazreti Ömer radıyallahu anh'ı deve üzerinde bir vadide yol alırken gördüm. Ona, ey müminlerin emiri, nereye gidiyorsun diye sordum. Zekat gelirlerinden bir deve kaybolmuş da onu arıyorum diye cevap verdi. Kendisine, senden sonra gelecek olan halifelerin canını okudun diye takıldım. Bana şöyle cevap verdi. Ey Hasan'ın babası, beni kınama. Hazreti Muhammed'e sallallahu aleyhi ve selleme peygamber olarak gönderene Allah Celle Celaluhu'ya yemin ederim ki Fırat Nehri kenarında bir kuzu kaybolsa kıyamet günü hesabı Ömer'den sorulur. Çünkü ne Müslümanları perişan eden devlet başkanına ve ne de müminlerin yüreklerine korku salan fasık idareciye itaat yoktur.
Hazreti Hasan radıyallahu anh bildirdiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Ümmetimin seçkinleri çok oruç tuttukları için ve çok namaz kıldıkları için değil, herkese karşı temiz kalpli, cömert ve merhametli davranmaları sayesinde cennete girerler. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Merhametlileri Rahman olan Allah Celle Celaluhu esirger. Yeryüzündekilere karşı merhametli davranınız ki göktekiler de sizi esirgesin. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Başkalarına karşı merhametli davranmayanlar esirgenmez. Başkalarının kusurlarını bağışlamayanların günahları affedilmez. Malik İbni Enes radıyallahu anh'tan rivayet edildiğine göre Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Ya Enes, şu dört şey Müslümanların senin üzerindeki haklarındandır. İyilerini destekleyeceksin, günahkarları için Allah Celle Celaluhu'dan af dileyeceksin, hastalarını ziyaret edeceksin, tövbekarlarına sevgi göstereceksin. Bildirildiğine göre bir gün Hz. Musa aleyhisselam Allah Celle Celaluhu'ya "Ya Rabbi, beni ne yüzden kendine safi yaptın?" diye sorar. Ulu Allah Celle Celaluhu yarattıklarıma karşı merhametli davrandığın için diye cevap verir. Anlatıldığına göre sahabilerden Ebu Derda radıyallahu anh çocukların arkasından gider ve yakaladıkları serçeleri onlardan satın alarak haydi gidin diyerek salıverirdi. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Birbirlerine karşı merhametli davranmakta, sevişmekte ve aralarında yakın münasebetler yürütmekte, müminler bir yeri sancıdığı zaman geriye kalan kısmının ateşi çıkan ve uykusu kaçan canlı bir vücut gibidir. Büyük bir kıtlık yılında İsrailoğullarından bir abid yolda yürürken bir kum yığınına rastlar. O anda içinden keşke şu kum yığını un olsaydı da İsrailoğullarının karnını doyursaydım diye geçirir. Bunun üzerine Yüce Allah Celle Celaluhu İsrailoğullarının o günkü peygamberine bildirir ki falan kişiye söyle, o kum yığını un olsaydı da halkın karnını doyursaydın elde edeceğin sevabı Ulu Allah Celle Celaluhu senin amel defterine yazmıştır. Nitekim Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Müminin niyeti emelinden daha hayırlıdır. Hikaye ederler ki Hazreti İsa aleyhisselam bir gün yolda iblis ile karşılaşır. Bir elinde bal, diğerinde kül vardır. Hazreti İsa aleyhisselam ona, ey Allah Celle Celaluhu'nun düşmanı, Bu bal ile külü ne yapacaksın diye sorar. İblis ise şöyle cevap verir: Balı dedikoducuların ağzına çalıyorum ki hiç dilleri takılmadan dedikodunun doruğuna ulaşsınlar. Külü ise başkaları onlara hor gözle baksın diye yetimlerin yüzlerine serpiyorum. Nitekim Peygamber Efendimiz şöyle buyuruyor: Yetim tokatlandığı zaman ağlayınca onun sesinden Rahman'ın arşı sallanır ve Yüce Allah meleklerine şöyle buyurur: Ey meleklerim! Anasını babasını toprak altında gizlediğim şu yavruyu kim ağlatıyor? Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Kim bir yetimi yedirir, içirir, barındırırsa Ulu Allah Celle Celaluhu onu kesinlikle cennete koyar. Ravzatül Ulema adlı eserde bildirildiğine göre Hz. İbrahim aleyhisselam yemek yiyeceği zaman bir mil yürüyerek birlikte yiyeceği birini arardı. Bir gün Hz. Ali radıyallahu anh ağlamış, niye ağlıyorsun diye sorarlar. O şöyle cevap verir: 7 gündür evime misafir gelmiyor. Ulu Allah Celle Celaluhu beni gözden düşürdü diye korkuyorum. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, yalnızca Allah Celle Celaluhu'nun rızasını dileyerek kim bir acın karnını doyurursa cennete girmesi kuvvetle umulur. Buna karşılık kim bir aca yemek vermekten kaçınırsa Ulu Allah Celle Celaluhu da kıyamet günü onu faziletlerinden mahrum tutar ve cehennem azabına çarptırır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki, cömert Allah Celle Celaluhu'ya cennete ve insanlara yakın, cehenneme uzaktır. Buna karşılık cimri ise Allah Celle Celaluhu'ya cennete ve insanlara uzak, cehenneme yakındır. Yine Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyuruyor: Cahil fakat cömert bir mümin Allah Celle Celaluhu katında ibadete devamlı fakat cimri bir müminden daha sevimlidir. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.